Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
Bir de dört C dört C diyor. dört C dört C'yi halka şikayet ederken ben diyor onlara iş veriyorum diyor. En az dört ay diyor, en fazla on bir ay diyor. Biz dört ayda da çıkarabiliyor bizi, on bir ayda da çıkarabiliyor bizi. Yazıklar olsun, ben başka bir şey demiyorum.
Burada ölüme kadar direneceğiz.
Sonuna kadar direneceğiz.
Burada kefenimizi giymişiz gelmişiz. Eşimizden, çoluğu çocuğumuzdan zaten helallaşıp da gelmişiz buraya.
Sayın Başbakan ikiden bir, bir bir şey yani bir lafının başı getirip de kuyruğuna kadar getirmediğinden dolayı ondan biraz yani içimiz yanıyor. Yani biz bir işçi olarak tekele çalıştığı için biz milletinin yolunu kesip gasp, gasplık mı yapmışız?
Burada dünyada daha böyle bir başbakan görmedim ben. İşçisine yetim hakkı yiyor. İşçisine engeli yatıyor diyor. İşçisine ne laflar söylemeli ya? Yani dünyada daha böyle bir başbakan yok. Bizi buraya getiren kendi, götürecek olan da kendi.
Kadının yani çalışmasını istemiyorlar ama biz çalışmak istiyoruz. İş istiyoruz. dört C'ye gitmek istemiyoruz.
Emekçinin geleceği karanlık olursa, bu emekçi kendi mücadelesini ederse gerçekten bizim için hiç zor bir yanıtı yoktur. Ve biz burada olmakla da gurur duyuyoruz. En azından bazılar gibi çalıp çırpmıyoruz, hortum etmiyoruz, hortumlaşma etmiyoruz. Biz kendi emeğimizin karşılığını aramaya çalışıyoruz.
Polislerle müdahale edecek, çadırları kaldıracak, bizi buradan götürecek. Ben de buradan diyorum ki Sayın Başbakanım, sen bizi buradan yollayabilirsin, ona bir şey demem. Ama biz sadece bu Ankara'da biz sadece sokak değiştiririz, sokak. Biz bir yere gitmeyiz. Ben Muşluyum, bin altı yüz kilometre buraya yol gelirken ben ölmek var dönmek yok sözüyle sloganı, sloganıyla çıkmışım. Ben burada değil iki ay, bir ay, üç gün, beş gün polis jopuyla, gazıyla. Ben zaten gazı da yedim, biberi de yedim. Beni ambulansa da attılar birinci şeyde.
Biz ya öleceğiz ya da bu hakkımızı alacağız.
Kadınlar için buradaki eylem iki kere daha zor. Yani en doğal ihtiyaçlarımızı bile çok zor karşılıyoruz. Artı anneyiz. Çok hani tamam babalar da çocuklarını sever ama annelik bir başka. İki tane çocuğum var. Onları çok fazla özlüyordum ama artık alıştık. Yani sanki burada bir dünya kurduk kendimize.
Şimdi ben diyeceğim şu. Şurada dört tane isim var. Tayyip Erdoğan, Mehmet Ali Şahin, Melih Gökçek, Kadir Topbaş. Bunlar bin dokuz yüz seksende hak arayan insanlar. Şu an her biri farklı koltuklarda oturup zimmetlerine toprak geçirip hak ve yetim hakkı yiyen insanlar olarak görev yapıyorlar. Ve bu kişiler şu an tekelde on iki bin insan çıkardığında devlete kalacak dört yüz seksen trilyonu nasıl paylaşacaklarının planını yapmaktalar. O yüzden bizleri kapı önüne koyuyorlar ve dört C'ye mahkum edecekler.
dört C uygulamasına karşı çıkan tekel işçileri Ankara'da önce A K P Genel Merkezi önüne yaklaştırılmadılar. Bir kısmı Atatürk Spor Salonu'nda, bir kısmı da Abdi İpekçi Parkı'nda sabahladı. Ertesi gün Ankara Abdi İpekçi Parkı'nı eylem alanına çevirdiler. Polis ise işçilere düşman muamelesi yaptı. İşçilere gaz bombaları, tazyikli su, copla saldırdı. Bir işçi kalp krizi geçirdi. Bazıları bayıldı. Bazı işçiler saldırıdan kurtulmanın yolunu kışın ayazında havuza atlamakta buldu. Ancak tekel işçilerinin her şeye rağmen haklarından vazgeçmeye niyeti yoktu. Kararlıydılar ve bu kararlılıklarıyla birçok engeli aşıp baskılara karşı durabildiler. Bu aşamadan sonra Sakarya Caddesi'ndeki Türk-İş Genel Merkezi önü direniş alanı oldu. Ülkenin dört bir yanından gelen işçiler, Sakarya Caddesi'nde kurdukları çadırkentte işçi sınıfının tarihinde unutulmayacak bir destanı yazmaya hazırlanıyorlardı. Direniş çadırları artık onların yeri yurdu olmuştu. Burada yiyor, içiyor, uyuyorlardı. Kimi çoluk çocuğuyla gelmişti, kimi artık oradaki arkadaşlarıyla aile olmuştu. Kentin meydanındaki çadırkent, Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkeziyle bir sınıf dayanışmasının yanı sıra kardeşlik halaylarının da çekildiği bir alana dönüşmüştü. Horon, atabarı, halaylar, deyişler, marşlar bu direnişin harcını oluşturuyordu. Aynı zamanda işçilerin kültürel zenginliğinin de güzel bir tablosuydu. Teneke sobalarda ısınılıyor, Ankara halkının desteğiyle kurulan sofralarda ekmekler bölüşülüyordu.
Burası bir okuldu onlar için. Aynı sınıftan olmanın ayrımına varmanın bilinciyle uzun süreli dostlukların temeli atılıyor, paylaşmanın sıcaklığıyla, kışın soğuğuyla başa çıkılıyordu. İşçiler burada dostu düşmanı öğrendi. Paylaşmanın güzelliğini yaşadı. Geceler boyu sohbetlerde memlekete, yâre duyulan özlem dile geldi. Acılar, sevinçler, hayata dair ne varsa paylaşıldı. Kimi zaman şarkılar duygulara tercüman oldu, kiminde sloganlar.
Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Kör olasan Suzan, Suzey, Suzan, Suzey, Suzan, Suzey.
Kuş basta yok kalleştir. Kuş basta yok kalleştir. Habeş oğlu habeştir. Habeş oğlu habeştir. Memesi de keştir. Memesi de keştir. Dedesi bahtı reştir. Dedesi bahtı reştir. Ay le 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 le. Ay le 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 le. Ay le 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 le. Ay le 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 le. Elimde bir deste gül, delilo delilo hayrane.
Kadınlar hiç kuşkusuz bu direnişin en önündeydi. Hem direngenlikleri hem kararlılıklarıyla.
Daha düne kadar işten eve, evden işe giden, toplumun ona biçtiği geleneksel kadınlık rolünü yerine getiren tekel işçisi kadınlar, artık tarihe yazılan bir direnişin kahramanıydılar. Slogan attırıyor, eylem taktikleri belirliyor, başbakanla görüşmelere katılıyorlardı. Basına demeçler veriyor, sendika yöneticilerini eleştiriyor, sadece kendi kaderlerini değil, bir direnişin, bir hareketin kaderini de belirliyorlardı.
Yar saçları lüle lüle, tarih sana güle güle. Gün gelecek, devran dönecek, ilk seçimde aklı sönecek. Dörtçeyelerinde görelim sizi, siyasetçi katili yapmayın bizi. Yıldırmaz bizleri cezaevleri, ölümüne direniş tekel işçisi. Tane tane tane, işte meydane, delikanlı Tayyip, neredesin hani, neredesin hani?
Tekel işçileri kararlıydı. Ancak kazanmak için bu yetmiyordu. Öncelikle bağlı bulundukları sendikaları Tek Gıda İş, ardından konfederasyonları Türk-İş ve diğer sendikaların tutumu oldukça kritik bir yerde duruyordu. İşçiler en büyük silahı olan greve başvuramıyordu. Çünkü artık bir işleri de yoktu. Dolayısıyla bu mücadelenin ilerlemesi ve kazanılması için dayanışma sihirli sözcük olmuştu. İşçiler ve ezilenler tekel direnişine destek vermek amacıyla on yedi Ocak Pazar günü Ankara'da buluştu. Türk-İş tarafından çağrısı yapılan Emek, Barış ve Özgürlük için Demokrasi ve Haklar mitingi on binlerce emekçiyi bir araya getirdi. A K P hükümetinin emek düşmanı politikalarına karşı büyük bir emekçi buluşması gerçekleşti.
Türkiye ve dünya kamuoyuna. Biz tekel işçileri altmış beş gündür devam eden haklı mücadelemizi on üç günlük açlık greviyle onurlandırdık ve taçlandırdık. Sürecin daha üst boyuta taşınması gerektiğine inanıyoruz. Yaptığımız değerlendirmeler sonucu direnişimizin daha da ileri götürme kararı aldık.
Ve o gün geldi. Tekel işçileri direnişlerini açlık greviyle sürdürme kararı aldı. on dokuz Ocak günü başlayan açlık grevine beş bin işçi gönüllü oldu. Açlık grevi yüz otuz dokuz işçiyle başladı. Bir işçi ise ölüm orucuna başladı. Direnişin otuz sekizinci gününde Ankara'da emek ve meslek örgütleri tekel işçilerine destek amacıyla toplu viziteye çıktı. Eylemde yine genel grev, genel direniş sloganlarıyla sendika yöneticilerine çağrı yapıldı. Bu çağrılara daha fazla sessiz kalamayan konfederasyon yöneticileri genel grev kararı aldı. Bu karar, Başbakan Erdoğan'ın yasadışıdır tehdidine rağmen Türk-İş Başkanı Mustafa Kumlu'nun masa başında çözmek istiyoruz, ben yarın evimde oturacağım açıklamalarına rağmen alındı. elli bir gündür bu ülkenin başkentinde bir direniş manifestosu yazan tekel işçileri için emekçilerin diğer bölükleri de beklenen görevlerini yerine getirdi. Ç'nin dayanışma ezilenlerin inceliğidir sözünü bugüne kadar büyük bir onurla taşıyan emekçiler dört Şubat günü hayatı durdurdu. Tekel işçilerinin direniş ateşi yavaş yavaş toplumun diğer kesimlerine, diğer illere ve sektörlere yayılmaya başladı. Polisin saldırısını protesto eylemleri yerini Ankara'nın merkezindeki direniş ateşini selamlamaya bırakmıştı. Artık her yer tekel, her yer direnişti.
Tekel işçisi direnişi simgesi.
Tekel işçileri hem baskılara hem kışın soğuğuna, ayazına rağmen kararlılıklarından hiçbir şey yitirmeden direnişlerini sürdürdü. Hükümetse Şubat sonuna kadar süre tanıdı. Aksi halde polis zoruyla direniş çadırlarını kaldıracaklarını söyledi. Bu tekel direnişinin kritik eşiğiydi.
Ve tarihe yazdıkları bu direnişte tekel işçileri bir arkadaşlarını Hamdullah Uysal'ı bu ülkenin seri cinayetlerinden birinde trafik kazasında kaybetti. Polisin işçilerin arkadaşları için çadırkentte cenaze töreni düzenlemesini engellemesi ve cenazeyi kaçırması işçilerin öfkesini daha da biledi.
Kaç gündür yanlış mı yaptık da konuşuyoruz?
Sonuna kadar dört C kölelik yasasına imza atmamak için buralarda direnen Hamdullah arkadaşım, Hamdullah yoldaşımızı elin bir trafik kazasında kaybettik.
Evet, evet bizim haklı olduğumuzu ve hukukumuzu bu ülkede adalet de kabul etti. Umuyorum iktidar da kabul eder.
Tarihler bir Mart'ı gösterdiğinde Danıştay'ın dört C'ye geçiş için verilen bir aylık süreye itirazı kabul ettiği haberi geldi. Bu karar işçiler tarafından büyük bir coşkuyla, sevinçle karşılandı. İşçiler direnişin birinci etabını kazanmıştı. Danıştay on ikinci Dairesi bu kararıyla tekel işçilerinin de aralarında bulunduğu geçici personelin dört C'ye geçiş için otuz günlük süre içinde ilgili kurumlara başvurmasını öngören hükmünün yürütmesini durdurdu. Böylece direnişçi işçilere süre kazandırmış oldu. İşçilerin mücadelesindeki hukuki kazanım, kararın duyulmasının ardından işçilerin iki aydır eylem üssü haline getirdikleri Sakarya Meydanı'ndaki çadırlarda bayram havası estirdi. İşçiler Kürtçe ve Türkçe şarkılar eşliğinde halaylar çekti.
Bu bir direnişin hikayesi. Tam yetmiş sekiz gün süren bir direniş. Ne Ankara'nın soğuğu, ayazı, karı, ne polisin gaz bombaları, valinin, başbakanın evinize dönün tehditleri, ne de Başbakan Erdoğan'ın yasa dışıdır, ideolojiktir, yetim hakkını istiyorlar içerikli sözleri, tehditleri, açıklamaları. Hiçbir şey uğruna mücadele ettikleri taleplerinden vazgeçiremedi onları. Bu hikayenin kahramanları yetmiş sekiz gün boyunca bir direniş manifestosunun yazıldığı çadırları kaldırırken dört C'ye asla imza atmayacağız. Yaşam hiçbir tarihle sınırlandırılamaz. Direnişe devam yazılı pankartlarını gerektiğinde yeniden omuzlayacaklarını haykırıyorlar.